Merhaba arkadaşlar. Bugün Toka Boka oynuyoruz.
Ve ben de yanındayım Metehan'ın.
Evet.
Bak senin kıyafetin işte.
Ah. Ay bu ne ara değişti?
Bilmiyorum, değişti.
Ha, böyle ben bilmiyorum.
Ana bana kıyafetlerden bir şey mi gelmiş? Yok, gelmemiş. Gelmemiş.
Hadi bakalım. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Nil, sana bir tane elmas gizemi göstereyim mi?
Bizim elmas kutumuz var. Göstereyim mi onu sana?
Bende de var. Bak şuraya gireceksin herhalde, buradan diye hatırlıyorum ben.
Ben biliyorum onları.
Buradan, buranınkini mi?
Hı, bak şuradaydı. Nerede?
Şurada da var Nil.
Açığa, evet onu da biliyorum. Açığa da Metan. Tan. Tan. Afraid.
Evet.
Sweet. Sweet. Sweet.
Ben de görüyorum.
Afraid. To come. Evet arkadaşlar, bugün size elmasların bulunduğu yerleri gösteriyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Ve biz acayip iyi biliyoruz. Bu işlerin konusunda acayip iyiyiz.
Evet.
Bakın bok çıkarmıştım ben.
Evet, şurada mesela bir tane de telefon var.
Evet. Ben telefonu almamıştım ama. Ve arkadaşlar buradaki gizemi biliyor muydunuz?
Evet, hemen gösteriyoruz. Bunu çoğu kişiler, yani Toka Boka'ya çok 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 önceden başlamış kişiler tabii ki bilir. Bir saniye. 5 dakika oldu.
Ah, neyse.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Ne ara bir dakika geçti be.
babam bağırıyor. Şimdi Metehan göster bakalım arkadaşlara. Nerede var o?
Bu elmasın nerede? Burada vardı değil mi Nil?
Sanıyorum ki hatırlamıyorum.
Ben
Burada elmas yoktu.
gibi.
Evet arkadaşlar, burada elmas yoktu. Şimdi gidiyoruz. Aşağıda Metehan. Mete gidiyoruz.
Ana ben burayı bilmiyorum.
Ben biliyordum. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk defa görüyorum.
Tamam hadi çık çık. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha elmas yeri göstereceğiz size.
Arkadaşlar. Oh be.
Şimdi böyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz.
Hayır şurada.
Şöyle Metehan. Ha, buradakileri aldım ben. Yine de biz gösterelim.
Arkadaşlar biz aldık ama size yine
Şu bakın, burayı böyle açıyorsunuz. Böyle açıyorsunuz, çıkıyor ve bir de buradan elmas çıkmıyor.
ve buradan çıkıyor.
Elmas değil. Elmas bir de burada bir tane kutu var. Ondan çıkıyor.
Evet.
Bakın hatta ben o elmasları göstereyim size.
Bundaydı. Bak. Bakın arkadaşlar. Şu altın çıkıyor. Altınlar çıkıyor böyle.
Arkadaşlar iyi sen de araba yerine giy.
Bir tane bundan çıkıyor. Bir tane bundan çıkıyor. Bir tane bundan ama ben gösteremiyorum ki doğru.
Robo. Nil robo alanına gel.
Tamam geliyorum. Robo ben biliyorum orayı.
Ne bu? Çok güzel bir yer burası.
Evet arkadaşlar orası çok güzel bir yer.
Evet. Aslında bunun amacı hepsinin üçgen olması lazım. Değil mi Nil?
Evet onun amacı üçgen olması gerekiyor.
Bakın açıldı. Yes.
Bakın ben önceden açmıştım zaten.
Oğlum ne alaka?
Böyle çok güzel bir yer var. Neyse burayı geçelim.
Ve benim çok sevdiğim bir alan var burada. Ben burayı acayip seviyorum. Bakın gördünüz mü? Çok güzel değil mi arkadaş? Ne kadar çok detay var bu oyunda da.
Evet arkadaşlar şimdi şeye gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz. Kuaförde de var.
Elmas.
Var.
Var mı?
Göstereceğim. Evet arkadaşlar bunu... Ha pardon burası değil ya. Şurası.
Ben biliyordum değil. Çünkü ben oraya bayağı bir geldim.
Şurası. Burası.
Orasını biliyordum.
Yine de biz gösterelim bilmeyenler için, yeni başlayanlar için. Ve gidiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Evet, bunun için de vardı ama biz aldık yine de.
Evet ben almayı unutmuşum. Alayım hemen. İçeride Metan.
Bomba.
Hemen alıyorum.
Bomba neden patlamıyor? Bir türlü ona.
Evet arkadaşlar hadi Metan buradan da çıkalım.
Dur bak.
Ama Metan hadi.
Hadi bakalım.
Hadi Metan. Şimdi bir yer daha göstereceğim. Onu herkes biliyordur kesin ama neyse. Ben hatta onu ilk başladığımda öğrenmiştim.
Hatta ben bile ilk baş biliyorum.
Şurayı açtığımız zaman bu çıkıyor.
Evet arkadaşlar bu arada sizin asla görmediğiniz bir şey var burada aynı zamanda.
Evet. Onu kendimiz koyuyoruz.
<laughs> O sırada benim akıl.
Evet. Evet arkadaşlar koyuyorum. Allah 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 gitti.
Oyun.
Ben koymayı unutmuşum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu arada balkabağı harika bir şey.
Başka nerede vardı? Ha, Vox Vadisi'nde vardı bir tane. Ben göstereceğim arkadaşlar. Ben aldım ama yine de göstereceğim. Şurası.
Biliyorum.
Burada. Evet arkadaşlar bakın. Burada göreceksiniz. Burayı açın.
Altın bok.
Hatta altın bok bile var.
Evet arkadaşlar bak gördünüz mü? Aslında burada vardı bir tane. İşte o pembe elmas burada.
Evet arkadaşlar o pembe elmas burada.
Ve bu alanda neredeyse en sevdiğim şey bu.
Benim saç yaptırma yerini daha çok seviyorum. Bir de fotoğraf çekilme yerini.
Burası işte örneğin arkadaş.
Evet. Gel birlikte fotoğraf çekinelim. Bekle.
Ben tamam.
Beni de al. Beni de al. Ben neredeyim abi?
Susun sen. Defne seni öyle giydirdi.
Küçük. Hayır ben buyum.
Gel.
Benimki çok şey. Ben buyum.
Ha.
Hadi otur otur.
Ama bu arada hiç gözükmez otururken.
Çek.
Tik.
Şöyle ama gözükmüyor arkadaşlar. Burada da başka bir tane yok. Evet arkadaşlar. Şurada böyle küçük şeylerden var.
Evet, ben bir tane evime almıştım. Ama oyunun bir gün bak olduğu için sonra her şey baştan oldu.
Evet arkadaşlar, çıkıyoruz buradan da.
Evet. Ya ne yapalım şimdi de?
Şimdi de bakıyoruz arkadaşlar. Gizemleri size...
Arkadaşlar bir tane daha gizemimiz var.
Nerede gizem vardı ki? Ha, şurada bir tane gizem göstereceğim size.
Hayır Nil, o gizemi demiyorum.
Ha, bir şey göstereceğim Mete. Mete sen de bir oraya gir.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin.
Şurayı kapatayım. Açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Bir de şuradan çıkarayım.
Biliyorum ben.
Dur.
Onu herkes biliyordur.
Neyse. Evet arkadaşlar şöyle bak.
Evet arkadaşlar.
Burayı açıyorsunuz. Bu çıkıyor ve bunu buraya koyuyorsunuz.
Evet.
Bekliyorsunuz. Doluyor, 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 doluyor ve herkes dans ediyor.
Her şeyden. Ve ikinci gizem.
Burası açılabiliyor.
Ve en güzel üçüncü gizem.
Ne ki? Arkadaşlar okulda bir tane gizem var.
Evet var.
Çok güzel bir gizem. Kaçıncı kattaydı? Üçüncü kat mıydı?
Üçüncü katta gizemin anahtarı var ama.
Üçüncü kata mı gidiyoruz?
Aha, üçüncü kat. Yes. Arkadaş. Bakın işte.
Evet arkadaşlar. Burada olması gerekiyor.
Dur bir dakika. Aa, dur ben almışım.
Ben de almışım.
Alan ikinci kata gel.
Ben çantama koymuştum ya. Hayır. Neyse arkadaşlar. Ben göstermiyorum. Biri de almış.
Arkadaşlar bakın burası.
Bir tane daha var Metan bak.
Ne?
Dıdıdıdıdıt.
Aa, o ne?
Şöyle çekiyorsun böyle
Onu ben biliyorum. O gizem değil ki.
Güzel. Evet arkadaşlar öyle. Gıdı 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 gıdı.
Maşallah.
Neyse arkadaşlar okuldan da çıkıyoruz. Çıkma tamam.
Arkadaşlar durun. Başka gizem de vardı herhalde.
O sakız değil mi? Hayır, o Mete, o önemli bir şey değil.
Neyse.
Çık çık. Evet arkadaşlar, şurada bir şey vardı gibi hissediyorum.
Tamam. Yoktu.
Ama oldu. Anladım. Ha var. Bir tane gizem var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın.
Ben bilmiyorum.
Oraya gir. Bak çok güzel bir gizem var. Çok değişik bir gizem. İki tane gizem göstereceğim size bahçede. Şimdi arkadaşlar bahçede. Burayı açtığın zaman bir tane böyle rakun çıkıyor ve böyle bir şey çıkıyor. Böyle mistik bir şey çıkıyor.
Ne?
Bir de böyle bir şey çıkıyor.
Oğlum rakun.
Bitti mi? Hayır, bitmedi.
Dur Nil.
Dur dur. Burayı açıyorsunuz ve bir tane leylek çıkıyor.
Ay be. Arkadaşlar bekleyin. Bu rakun artık benim.
Bitti mi? Bitmedi.
Nasıl değil?
Burada balık akvaryumu oluyor.
Başka var mı?
Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın. Bunu alıyorsunuz. Bir de bunu alıyorsunuz. Birleştirdiğinizde böyle çok güzel bir pasta ortaya çıkıyor.
Ne?
Böyle iki tane pastanız oluyor ve bunları doğum gününde kullanabilirsiniz.
Oha. Bitti mi?
Bitti. Evet arkadaşlar, bitti gizemler.
Şimdi gidebiliriz.
Ben bunu evime götüreceğim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Başka nerede gizem vardı Nil?
Düşüneyim. Dur, düşünmem gerekiyor.
Gizem.
Abi hatırlamıyorum.
Ben de hatırlayamadım. Neredeydi arkadaşlar?
Arkadaşlar ben hatırlayamıyorum. Şimdi arkadaşlar.
Aa arkadaşlar burası harika bir yer.
Evet. Şimdi arkadaşlar kesin burada bir yerlerde vardır. Ben şuraya gideceğim. Çünkü burada olabileceğini düşünüyorum. Sonra da zaten videoyu kapatırız eğer yoksa.
Evet burada yok.
Bakıyoruz arkadaşlar.
Vardı.
Bakıyoruz biraz.
Var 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 var.
Ha, bakın arkadaşlar göstereyim.
Sen gösteremiyorsun.
Evet. Arkadaşlar bakın buraya böyle basıyorsunuz.
Evet 10 tane şansı vardı.
Para veriyorsunuz. Yani para veriyorsunuz dediğim.
Başka gizem var mı Nil?
Hayır, burada başka gizem yok. Şimdi çıkıyoruz.
Ne alaka? İndirin. Dur bir dakika Nil.
Aa, bir şey değil mi? Tamam bırak.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.